YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sosyal Lig'de 10. haftanın kadro kurulumu videosuyla karşınızdayız. Kadromuzu kurmadan önce geçen haftaya değinmek istiyorum. Çünkü hemen hemen hepimizin hatırlamak istemeyeceği bir hafta oldu. Karşılıklı goller olurken hem de Fener Karagümrük maçını çıkarırsak maçların hemen hemen hepsi kısır geçti. Bu da bizleri hem savunma anlamında hem de hücum oyuncuları anlamında ciddi sıkıntılara soktuğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bununla birlikte Valencia'yı alan veya Valencia'ya kaptan yapanların bayram ettiği bir haftayı geride bıraktık. Bu haftanın da zorlu bir hafta olduğunu düşünüyorum ama 9. hafta kadar da zorlu bir hafta olduğu düşüncesinde değilim. Uzatmadan kadromuza geçelim arkadaşlar. Bu hafta 4-4-2 dizilişiyle çıkmayı istiyorum. Kadromun hem bütçesinden dolayı hem de bazı savunma oyuncularına bazı takımlardan fazla oyuncu yazmak istediğim için bu şekilde bir diziliş tercih ettim. Hemen kaleciyle başlayalım arkadaşlar. Kalecim Sivasspor'dan Ali Şaşal Vural olacak. Ali Şaşal Vural arkadaşlar geçen hafta gol yemeyen takımın kalecisiydi. Başakşehir karşı galip gelen Sivasspor'da. Buna ek olarak arkadaşlar Sivasspor rüzgarı arkasına aldığını düşünüyorum. Hem bu hafta yani yarın Perşembe günü Avrupa'da bir galibiyet alacaklarını hem de ligde bunu alacaklarını düşünüyorum. Bu rüzgara ihtiyaçları vardı. Bir kırılma noktası ihtiyaçları vardı. Bu noktada bence bu nokta olacak. Hem düşük bütçesinden dolayı hem de Sivasspor'un iyi bir oyun sergilemeyeceğini düşündüğüm için Giresunspor'a karşı ben Ali Şaşal Vural'ı öneriyorum arkadaşlar. Devam edelim. Savunmanın sağına, savunmanın sağında arkadaşlar ben bu hafta yine Sivasspor'dan Murat Paluli ismini gündeme getiriyorum. Murat'ı alma sebebim tamamen bütçesinden kaynaklı. Eğer bütçem yeterse Uğur Çiftçi'yi de düşünebilirim. Aslında kötü oyuncu değil Murat ama birazcık düz bir oyuncu arkadaşlar. Hani hücuma ne kadar katkı verdiği zaten hemen hemen herkes tarafından biliniyor. Savunma beki, hani bu yüzden gol yemeyeceğine inanarak alırsam alırım. Size de tavsiye ediyorum. Murat, Uğur hemen hemen hepsi olabilir ama çok fazla kaçmayalım arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Kasımpaşa'dan Hader Conay diyorum ikinci savunma oyuncum için. Neden diyeceksiniz? Penaltı arkadaşlar. Başka hiçbir sebebi yok. Gol yesin isterse 2, isterse 3, isterse 4 yesin ama o penaltı Hader Conay'ı diğer stoperlerin veya diğer savunma oyuncularının önüne geçirdiğini düşünüyorum. Bu yüzden Hader Conay'ı kesinlikle öneriyorum. 6 milyonda bence bir penaltıcı savunma oyuncusu için çok iyi bir rakam. Gol yer mi? Ben çok gol de yiyecek bir takım olduğunu düşünmüyorum Kasımpaşa'nın Adana Demirspor karşısında ama gol yiyip yememesinden daha ziyade Hader Conay'ın penaltı atma ihtimali beni daha çok cezbettiğini söyleyebilirim. Gelelim 3. savunma oyuncusuna, Ahmet Oğuz olacak o isimde. Ahmet Oğuz'un bu sezon ben başarılı bir performans sergilediğini düşünüyorum. Milli takıma kadar da uzanabilecek bir yolunun olduğunu düşünüyorum. Kuntz adaletli bir şekilde kadro kurmayı düşünürse bir gün. Çünkü Onur Bulut'tan daha formda, Onur Bulut'tan daha arzulu ve Onur Bulut'tan daha çok skora katkı vermiş bir oyuncu.
Bu yüzden ben Ahmet Oğuz'un da Gaziantep karşısında kadromda yer vermek istediğim isimlerden birisi. Devam edelim. Savunmanın son ismi arkadaşlar Calvo olacak yine Konyaspor'dan. Calvo hemen hemen her kornerde bir şekilde topla buluşmaya çalışan, gol atmaya çalışan bir stoper. Ama ek olarak Gaziantep'te arkadaşlar bu hafta hem Cileboci hem de Ertuğrul Ersoy cezalı. Bu yüzden kapanan bir Antep bekliyorum ve gol atma ihtimalini düşük gördüğümü söylemek istiyorum. Bu yüzden zaten savunmayı Konya'dan yazmak çok mantıklı. Kaleci de alabilirdim ama bütçesi birazcık fazla geldi. Ben o parayı daha başka isimler için kullanmayı uygun buldum. Hani bu sizin kararınız. Ben Calvo'yu bu hafta kadroma yazıyorum. Gol atma ihtimalinde olduğunu belirtmek isterim arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Dörtlü orta sahanın ilk ismi Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu. Bu sezon sadece bir maçta 2 gol attı. Onun dışında genel anlamda suskun, taraftar tarafından tepkiler görüyor. Spor kamuoyu tarafından da ciddi eleştirilere maruz kalıyor. Ben Kayserispor karşısında Kerem Aktürkoğlu'nun Onur Bulut'a karşı daha üstün bir oyun sergileyeceğini, ceza sahasına girerek de forvetini kim oynayacak bilmiyorum bunu, rahatlatmaya çalışacağını düşünüyorum ve sorumluluğu artık alması gerektiğini kendisi de biliyor. Bu yüzden Kerem Aktürkoğlu'nu kesinlikle öneriyorum ve ben kadroma yazıyorum arkadaşlar. Devam edelim. Dörtlünün ikinci ismi Giresunspor'a karşı Sivasspor'a güvendiğimi belirtmiştim. Dia Sabiya'yı yine kadroma yazıyorum. Geçen hafta 2 gol attı ama bir penaltı olduğu için bu hafta belki Gradel oynarsa o penaltıyı alabilir. Bunu da belirteyim. Penaltı için Dia Sabiya'yı yazmayın arkadaşlar. Hüsrana uğrayabilirsiniz ama Sivasspor'un gole en yakın isimlerinin başında geldiğini de söyleyebilirim. Devam edelim arkadaşlar. Karagümrük'ten oyuncum Borini olacak. Borini'yi çok beğendiğimi beni takip edenler bilir. Tabii ki bizim işte İtalya'da veya Premier Lig'de izlediğimiz bir Borini değil. Ama Borini, Borini'dir arkadaşlar. Zaten Diagne'den forvet anlamında formayı aldı. Diagne alternatifsiz bir oyun içerisindeydi. Artık Borini devam edecek gibi duruyor. Hem orta saha gözüküp forvet gibi oynamasından dolayı biz zaten buradan faydalanacağımızı düşünüyorum. Aynı zamanda Karagümrük'ün geçen haftaki o 4 gollü mağlubiyetinden sonra bu hafta yenilmeyeceğini düşünüyorum Hatayspor karşısında. Hatayspor ne kadar formda olsa da ben Karagümrük'ün bu karşılaşmada yenileceğini düşünmüyorum açıkçası. Gol olursa da zaten gole en yakın isim Borini olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Antalya derbisine gitmek istiyorum. Dördüncü orta saham Fernando olacak. Açıkçası Sivas'tan diğer orta saha oyuncularını net bir şekilde bilseydim başka isimler de düşünebilirdim. Endav geçen hafta sakatlandı. Sinan oynadı. İşte Gaça oynadı. Gaça oyunda forvet gözüküyor diye biliyorum. Bunun dışında bazı isimler yedek kulübesine çekildi. Bundan dolayı ben sadece Fernando'ya güveniyorum ki geçen hafta da güzel bir gol attı. Bu yüzden Fernando mantıklı. Ben Alanya Antalyaspor derbisinde Antalyaspor'un 5-6 haftadır mağlubiyet görmesinden sonra galibiyete tanışacağını düşünüyorum. Özellikle Farioli'ye karşı yapılan ön baskıların ne kadar ciddi olumlu sonuçları olduğunu hepimiz gördük. Hem Fener maçında hem Sivasspor'la geçen sezon oynanan karşılaşmada ben bu hafta da Antalyaspor'un Alanyaspor'u yeneceğini düşünüyorum açıkçası. Gelelim arkadaşlar ikili forvetin ilk tercihime Kasımpaşa'dan Bahoken diyorum. Bahoken açıkçası böyle herkes tarafından beğenilecek bir forvet olduğunu düşünmüyorum. Ama Bahoken mücadele eden, hırslı, azimli ve arzulu bir forvet. Bu yüzden Adana Demirspor karşısında da ben Adana Demirspor'un savunmasını ciddi anlamda beğenmiyorum. Ciddi anlamda pozisyon üreteceğini düşünüyorum Bahoken'in veya Kasımpaşa üzerinden söyleyebilirim. Ve bir golü olacağını düşünüyorum açıkçası. En azından hani bu yüzden Bahoken mantıklı geliyor. Gelelim arkadaşlar bu hafta en çok güvendiğim. Açıkçası hani son birkaç haftadır da güveniyorum kendisine. Beni hüsrana uğrattı ama artık bu hafta güvenimi ben boşa çıkaracağını düşünmüyorum. Haji Wright diyorum arkadaşlar. Antalyaspor'un Alanyaspor'u yeneceğini biraz önce yine söylemiştim. Bu hafta da Haji Wright'ın yıldızlaşabileceğini düşünüyorum. Çok ciddi bir şekilde tavsiye ediyorum. Israr ediyorum. Haji Wright'ı almayan arkadaşlar çok üzülür, çok pişman olur benden söylemesi. Devam edelim arkadaşlar yedeklerimize. Başakşehir'den Volkan Babacan'ı yedeğe yazıyorum. Muhammed oynar mı acaba diye düşünen hocalarım olacaksa ben şu şekilde düşünüyorum. Emre Belözoğlu şöyle bir açıklama yaptı Sivasspor mağlubiyeti sonrasında. Mağlubiyeti kabul eden oyuncularla devam etmek istemiyorum. Öbür oyunculara şans, yani galibiyet isteyen oyuncularla oynamak istiyorum dedi. Ve bu da bana açıkçası bazı değişiklikler sonrası hani Volkan Babacan da olacağını düşündürdü bu değişikliklerden birisi. Ve ben Volkan Babacan'ı yazmak istiyorum. İstanbulspor karşısında Başakşehir'in biraz gol yeme ihtimalini düşük gördüğümü belirtmek isterim. Devam edelim savunmanın diğer yedeğini Guilherme'yi almak istiyorum arkadaşlar. Guilherme deyince aklıma yine bir penaltı ihtimali geliyor. Muhammed ilk penaltıcı gibi olsa da Guilherme'nin de bir ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda daha önce de söylediğim gibi tekrar yineleyeyim. Gaziantep'in gol atmasını birazcık zor görüyorum ama 3 Konyalı biraz fazla da diyebilirsiniz. Hak veriyorum. Ama en az 2 Konya'mız olsun benden söylemesi arkadaşlar. Devam edelim. Bu isme de çok güveniyorum. Bu hafta Başakşehir'den Serdar Gürler'i şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Neden diyecek olursanız yine biraz önce Volkan Babacan'da yaptığım açıklamayı yapayım. Serdar Gürler 45'te oyuna girdi arkadaşlar. Hemen hemen en çok pozisyon üreten oyuncusu da Serdar Gürler oldu. Okaka ile birlikte girdi. Ben Serdar Gürler'in Bu hafta yıldızlaşabileceğini, sürpriz bir kaptan adayı olabileceğini de belirtmek istiyorum. Muhtemelen ilk 11 başlayacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Fenerbahçe'den Valencia. Valencia 10 gol atmış arkadaşlar. Valencia kadroda olmazsa bence bir ihanet gibi bir şey. İsterse hani çok zorlu bir rakibi olsun, isterse gol atamayacağına inanılsın ama Valencia kadroda olması gerekiyor diye düşünüyorum. Galatasaray'dan daha çok gol atmış. Ligdeki bazı takımlardan daha çok gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz arkadaşlar. Hani bu noktada saygıyı da hak ediyor. Kadroda bulunmayı da. Bu yüzden Valencia'ya da son isim olarak kadroma dahil ediyorum arkadaşlar. Gelelim kaptan tercihine arkadaşlar. Benim bu haftaki kaptan tercihim hemen hemen videoyu izlediyseniz tahmin etmişsinizdir. Haji Wright olacak arkadaşlar. Ben Haji Wright'a bu hafta Antalya'ya Alanyaspor'dan ötürü çok fazla güveniyorum. Antalyaspor geçen sezonda Bülent Korkmaz'la Alanya'yı dahi yenmişti. Alanyaspor'un formda olduğu bir dönemde yine o zaman. Bu sezon o kadar da formda değiller. Hani Haji Wright olabilir. Valencia'da bir adaydır. Valencia doğal bir adaydır arkadaşlar. 10 gol atan bir oyuncuyu her hafta kaptan yapsanız pişman olmazsınız. Yani kırmızı görmediği hafta dışında hemen hemen kaçırdığı hafta yok. Bununla birlikte arkadaşlar diğer iki önerim de Kerem ve Serdar Gürler olacak. Kerem'den ziyade Serdar Gürler çok daha cazip geliyor. İstanbulspor'a karşı etkili ve başarılı olabileceğini hani düşünüyorum. Böyle bir kehanetim var. Umarım tutar. Umarım sizler de bundan faydalanırsınız diyelim. Gelelim arkadaşlar teknik direktör tercihime. Yani Haji Wright'ın olduğu takımı antrenörü yazılır diyorum ve bu hafta Nuri Şahin'i Nuri Şahin teknik direktör olarak seçiyorum arkadaşlar. Nuri Şahin'in hem deplasmanda oynaması hem de iki veya daha farklı bir galibiyet alma ihtimaline karşı kendini bana çekti açıkçası ve ben bu yüzden Nuri Şahin'i öneriyorum. Kadro kurulumu videomuzu arkadaşlar tamamladık. Buraya kadar izleyen herkese, her hocama çok teşekkür ediyorum. Son olarak bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Her hafta 100 ve üzeri puan almaya, aldırmaya çalışıyorum. Bunu zaten 8. haftanın sonunda ilk yüzle taçlandırdık bir hocamız sayesinde. Teşekkür ediyorum hocama da. Umarım sizler de bu başarıyı elde edersiniz. Umarım hep birlikte kazanırız, hep birlikte başarırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.